Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Manisa Alaşehir bölgesine bağlı Girelli Mahallesi'ndeyiz. ÜZEYİR ÇELEBİ Zeytin Alım ve Satım Merkezi'nin konu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Üzeyir Çelebi bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Üzeyir Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle bizleri konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere. Ekran başındaki izleyicilerimize markanızın verdiği tüm hizmet ve faaliyetleri aktaracağız. Ama öncesinde sizleri de yakından tanıtmak istiyorum. ÜZEYİR ÇELEBİ kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
ÜZEYİR ÇELEBİ kimdir? ÜZEYİR ÇELEBİ bin dokuz yüz seksen bir doğumlu. Bu işleri çocukluğundan yapan biridir. Küçük küçük yapıyordu. Sonra bu şekilde geldi. Bir anda geldi.
İşiniz büyüdü, tesisiniz büyüdü baktığımızda.
Yok, o büyümedi. Çok büyük esnaf değilim. Küçük esnafım.
Orta halde takılıyorsunuz.
Orta halde.
Peki burada hangi hizmetleri yapıyorsunuz marka olarak?
Burada yaprak işi yaparız. Zeytin, biraz da üzüm takılırız.
Ya bu köylüden ve kendi mahsulleriniz de var aynı zamanda.
Yani kendi mahsullerimiz başkasının bahçesinden alıp satma. Alıyoruz, satıyoruz.
Ya buradaki yerel halk da aslında ürünlerini, zeytinlerini, yapraklarını sizlere getiriyor.
Yani bizim, bizim gibi bir adama verdiği için insanlar parasında hiçbir sıkıntı olmaz. Biz parayı alamasak dahi ödemesini yapıyoruz.
Peki buradaki hani ilerleyiş nasıl oluyor? Hani halk size ürünlerini getirdi. Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şimdi ürünlerini getirdi. Biz buradan alıyoruz. Paramız yetmezse diyoruz ki yarın gidiyoruz fabrikaya teslim ediyoruz. Fabrikada bir hafta oluyor, bazen iki günde oluyor, bazen on beş günde oluyor. Paramız dönüyor. Ama biz altın buluyoruz başkalarından. Bozuyoruz, insanların parasını ödüyoruz ve gidiyoruz. Güzel bir ismimiz var Allah'a şükür.
Ya bir şekilde zaten e, sizleri tercih edip ürünlerini veren kişilerin zaten ödeme konusu herhangi bir sorunları yok.
Yürüyüp gidiyor. Yok.
Buradaki ilerleyiş de size ürünlerini getiriyor. Tartılarını yapıyorsunuz.
Aynen.
Ürünlerin kilo bazında da karşılığı neyse zaten vatandaş da ödemesini alıyor.
Aynen, aynen. Aynen.
Peki markanızı rakiplerinizden ayıran bir özellik var mı?
Burada ÜZEYİR ÇELEBİ dedim mi öbür arkadaşlarımız değil ama biz yaprak sektörü olduğu için bir tık daha öndeyiz.
Daha farklı ve daha güvenilir bir konseptte hizmet veriyorsunuz zaten.
Yok. Aynen. E, köyümüzün esnafları iyidir.
Peki markanızın ileri yönelik hedef ve amaçları var mı?
Var da şu an bir biraz daha önümü göreyim.
Başka projeleriniz olacak ilerleyen zamanda.
Nasipse.
Peki buradan sizleri tercih eden müşterilere neler söylemek istersiniz?
Bizde bir şöyle bir laf var. Gelen de Allah razı olsun, gelmeyen de. Bu sene değilse seneye yine verir. Mesela benim dokuz sene malını alamadığım bir arkadaşım var. Bizden ayrılmıyor. yedi sekiz sene bizi mal verip de bu sene vermiyor ama, ama bu sene vermez, seneye verir.
Yani biz Üzeyir Çelebi olarak her zaman aynı yerdeyiz diyoruz ve herkese de hizmetimiz var diyoruz.
Yani herkese yani aynen.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Umarım ilerleyen zaman zarfında hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, Manisa Alaşehir Girelli bölgesinden aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.